Evet değerli takipçiler, an itibariyle TOGG için ÖTV dilimi açıklandı. V1 standart menzil %10 vergi diliminden %25'e yükseltilmesiyle birlikte 1 milyon 440 binden 1 milyon 636 bine yükseldi. V1 versiyonun uzun menzili 1 milyon 680 binden 1 milyon 909 bine, V2 uzun menzilin en boş yani ekstralar olmamış hali ise 1 milyon 830 binden 2 milyon 79 bin küsür yani 2 milyon 80 bine yükseldi. Devlet an itibariyle TOGG'un ÖTV minimum dilimini %10'dan %25'e yükseltti. An itibariyle Trumore uygulamasına girdiğinizde TOGG siparişleri kapatıldı. Yaklaşık 19-20 aydır zam yapmayan TOGG muhtemelen bu süreçte kendi fiyat farkını da koyup zamlı fiyat belirleyebilir. Neler olacağını bekleyip görelim. Yorumlarda buluşalım.